Araban Tofaş mı? Of! Öp başına koy. Bak bu yağmurda adamın o da yok. Yürüyerek gidiyor. Yürüyerek gidiyor. Sırılsıklam oldu. Ama sen Tofaş'ın içinde, benim ilk arabam Tofaş'tı. Onun kaloriferi var ya, çok güzel çalışıyor ha Tofaş'ın kaloriferi. Açtı mı var ya sıcacık oluyor. Ayaktan vuruyor böyle var ya, mayışıyorsun yani. <laughs> Koltuğu da çok rahat o Tofaş'ın. Ne yapacaksın kardeşim? Ya ulan şu, şu tipsize bak, Mercedes'e biniyor benim gibi adam. Lan hanım görüyor musun var ya, şu, şu karıyla herife bak lan, lan şunlara bak. Bunlar benim bizim bilmemiz lazım aslında. Ö, deme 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 deme. Allah'ın bir bilse Allah'ın işine karışma. Tamam? Allah'ın işine karışma. İnanıyorsan öyle. Bak Allah diyor ki fa'takitni. Ya bana tam inan diyor ya. Bana tam inan. Arkadaşlar bu inan, inanç meselesi var ya, hiçbir şeye benzemez. Bakın halıcıysanız şu halının kenarını biraz yamuk yapsanız bir şey olmaz. Yapmayın da olmaz. Tesisatçıysanız şu avizeyi buraya biraz yamuk koyabilirsiniz. Bak oraya tam o dibini tam oturtturmamış. Normalde oturtması lazım değil mi? Bak şu oturmuş. Bakın ha. Bak ona tam oturmuş. Bak o biri de oturmamış. Bak yamuk duruyor. Görüyor musun? Bak bak oraya bak. Görüyor musun? Şu avizenin dibini görüyor musun bak? Ha. Ama bak bu da öyle. Bak ama tam onu oturtturmuş. Halbuki hepsini öyle oturtturması lazım. Bir şey olur mu? Olmaz ya. Ne olacak? Öyle dursun yani. Durmasın aslında. Yani o da tam olsun da efendime söyleyeyim. Ama diyelim duruyor. Bir şey olmaz. Ama arkadaşlar imanda defo varsa çok şey oluyor. İmanda, inançta defo varsa çok şey oluyor. Ondan sonra sıkıntılar başlıyor abi. Mevla diyor ki bana tam inan. Benim işime karışma. Ben ne yapıyorsam senin iyiliğin için yapıyorum. Ben ne yapıyorsam senin iyiliğin, fakirlik de verdiysem senin iyiliğin için verdim. Zenginlik verdiysem senin iyiliğin için verdim. Hastalık verdiysem senin iyiliğin için verdim. Sen bilemezsin. O perdenin arkasındaki seni sen bilemezsin. Sen sadece teslim ol ya. De ki Rabbim benim için de bunu uygun gördü de. Bak o zaman var ya, yemin ediyorum dünyanın en rahat insanı olursun. Bak senden daha rahat bir adam olmaz şu dünyada. Ondan sonra böyle kırk yaşında olsun yirmi beş yaşında gösterirsin bak. Millet inanmıyor bana. Allah'ın kaderine teslim olan adam bütün kederlerden emin olur. Ya Allah benim için, bir dakika ya, bir dakika. Ben mi daha iyi bileceğim, Allah mı daha iyi bilecek? Söyleyin bakalım. E tamam ya. Ne kasıyorsun kendini? Allah sana böyle bir hayat sunduysa vallahi senin iyiliğin için sundu ya. İtiraz etme. Teslim ol. Tamam de. Rabbim sen daha iyi biliyorsun de. Ben bilmem, ben de imtihandayım de. Öp başına koy.
Bak geçen Selahattin hocamın otuz beş yaşında, kendisi altmış küsur yaşında hocamız. otuz beş yaşında hiçbir hastalığı yok. Çocuk birden beyin kana, kanaması geçirdi. Böyle. Şu kapıdan zor girer yani, boylu postlu yakışıklı çocuk. otuz beş yaşında birden üç gün içinde vefat etti. Taputunun başında babası bir konuşma yapıyor. Eğer diyor Rabbim benden razıysa, vallahi ben Rabbimden razıyım. Rabbim verdi, Rabbim aldı. O nasıl isterse öyle yapar diyor. otuz beş yaşında fidan gibi çocuğunu kaybetmiş. Teslimiyete bak. O biri de ne yapıyor? Uuu, kefen sana yakışmadı. Uuu, ölüm sana yakışmadı. Allah diyor ki yakıştı. O, yok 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 yakışmadı Allah. Allah diyor ya ya ben böyle uygun gördüm. Yok ben de uygun görmüyorum diyor adam. E tabi sen yaşlanırsın. Allah diyor ki ben sana bu kadar rızık ayırdım, verdim. Olmaz, böyle olmaması lazım diyor. Gidip faiz çekiyor, krediyi çekiyor. Allah diyor ki ya kulum oynama şu dengelerle, fabrika ayarlarını bozuyorsun bak. Fabrika ayarlarını bozuyorsun, bir daha geri dönemezsin. Yok. İlla oynayacağım o fabrika. Ondan sonra geliyor diyor ki hocam hele beni bir oku. Ne oldu? Ya ben de büyü mü var acaba, cinlendim mi diyor. yüz telefondan doksan dokuzu bu ya. Herkes yani büyücülere, sahtekarlara gün doğdu. Ya günde yoksa en az yüz kişi bakıyor bir tane sahtekar büyücü ya. Kaç tane var böyle? Adam başı yüz lira alsa kaç para yapar siz hesap edin ya. Geleni üf, üflüyor. Oraya bir şey. Kaç tane öyle kağıt çizmiş çizmiş göndermiş. Hocam bir bak diyorlar. Açıyorum bakıyorum ne ayet var ne hadis ya. Çizmiş çizmiş göndermiş. Ver, çiziyor ver iki yüz lira. Çiziyor sen de ver iki yüz lira. Çiziyor sen de ver iki yüz. Ya biz de böyle sazan gibi gidiyoruz onların kapısına ya. Ya sana ne yapabilir o ya? Sana ne yapabilir o da senin gibi aciz bir kul. Sıfatına bak, sıfat yok suratında bir kere. Mübarek adam. Nur yok ya. Namaz vakti namaz kılmıyor. Bunun sana ne hayrı olursan bunun kapısından ayrılmıyorsun. Hocam bir oku oku oku. Hocam bir oku oku oku. Ya git namaz kılmıyorsan namazına başla. Faiz varsa faizi kes. Zina varsa zinayı kes. Kahve hayatın varsa kahveyi kes. Hanımına kötü davranıyorsan iyi davranmaya başla. Çocuklarına karşı merhametsiz, eğer bir Galatasaray yenildi diye çocuğun kalbini kırıyorsan bir daha yapma. Tamam mı? Bak bakalım ortam nasıl düzelecek? Düzelecek ortam. Biz kendi hayatımızdaki eksikleri başkalarına mal etmeye çalışıyoruz. Yani kesin bana birisi büyü yapmış. Yok kardeşim. Kimse sana büyü müyü yapmadı güzel kardeşim. Sen kendi kendini büyülemişsin. Oturmuşsun efendim derbi maçını hayranlıkla seyredip kendi kendini büyülüyorsun. Oraya büyülüyorsun işte. Ya arkadaşlar bir içinde hava hava olan bir meşin yuvarlağı bu kadar büyütmeye gerek yok. Bak sporsa beraber yapalım. Çıkışta alın bir halı saha maçı oynayalım on bir on bir. Sporsa.
Ben ona karşı değilim. Sporsa yapalım. Ama abi bu şu Allah'ın verdiği şu muazzam kalbi, beni sev diye verdiği kalbi, peygamberimi sev diye verdiği kalbi, hanımını sev diye verdiği kalbi, çocuklarını sev diye verdiği kalbi, mümin kardeşlerini sev diye verdiği kalbi. Niye sen içinde hava dolu bir topu seviyorsun ya? Yapma, bu sevgi çok pahalı bir şey ya. Bunu ucuza verme ya. Bunu ucuza verme ya. Bu sevgi kabiliyeti çok. Bunu her yere harcama bozuk para gibi. Onu sev, aktörü sev, diziyi sev, maçı sev. Yanlış yere harcıyorsun sevgi sermayeni. Sevgi sermayeni yanlış yere harcıyorsun. Allah'ı sevmem lazım. Camiyi sevmem lazım. Bu sohbetleri sevmem lazım. Buradaki bu güzel kardeşlerimi sevmem lazım benim. Bak adamlar bizim için pilav yapmışlar. Kahvedeki adam da ne yapıyor? Nasıl diyor okeyi atsam da he? Tostu diyor onun üzerine yıksam diyor. Bak hadi buyur ama sen kendini büyülemişsin. Kanka da kanka, kanka da kanka, kanka da kanka. Bak adamlar bir kazan pilav yapmış bizim için.
Bir kavurma da Belki kavurma da.
He? Kavurma da vardır. Ver kavurmayı gör savurmayı. Adam öyle demiş. İyi bir tane işçi varmış, tamam mı? Ağa da demiş ki ya onu bile getirin bizim tarlada çalışsın. Tamam demiş, almışlar. Ulan bakmış bizim tarlada şey çalışıyor, böyle zayıf çalışıyor. Lan oğlum niye çalışmıyorsun demiş. E demiş kahvaltıda sen demiş arpa ekmeği verdin, birazcık böyle su verdin demiş. E ne yapacağız? E demiş o biri demiş, o bir ağa demiş cömert. O demiş kavurma veriyordu, ben de sağlam çalışıyordum. Ver kavurmayı gör savurmayı demiş ya. <laughs> Allah Allah. Tamam. Size feda olsun be. Ah şu hoca var ya, biraz bir dua edin, bir zengin olsa var ya. Her sohbette size burada cağ kebabı kesmeyen Emrullah Hoca ne olsun be. Siz çünkü hak ediyorsunuz bunu. Hak ediyorsunuz. Bak bugün günlerden ne? Cumartesi değil mi? E yorulmadınız mı hafta sonuna kadar? Yoruldunuz. E şu anda evde oturup istirahat etmeniz gerekiyor. Hanımınız, çocuklarınız değil mi? Bak gelmiş herkes. Aa, canlarım benim ya. Kurban olayım. Allah sizin hatırınıza, bu kardeşinizi affetsin. Şuna bak ya, kuru halının üstüne oturmuş kardeşlerim Allah'ın ayetlerini dinliyor. Ya size cağ kebabı bile az ama merak etmeyin. İstikamet üzere devam edelim. Allah cennette size neler hazırlıyor. Dozerler vallahi çalışıyor şu anda, biliyor musun? Hafriyat alıyorlar köşkleri şu anda. Sen burada oturduğun müddetçe bazen diyorsun ya hocam uzattı. Ya azıcık perdeyi kaldırsalar var ya, kurban olayım hocam. Sabaha kadar devam et de şu bizim köşk yarıda kalmasın diyeceksin. <laughs> Çatısı kaldı. Lambirileri çakıyorlardı lan, orada lambiri yok. Orada zebercet var. Elmas var, yakut var.